Evet, gelecekte bizi ne bekliyor? Gelecekte beni ne bekliyormuş? Boşanacağım beş tane koca. Lan erkeğim lan ben. Evet, Derin'i gelecekte ne bekliyor? İnşallah hayvana falan dönüşmezsin. Boşandığım beş... Lan ne oluyor ki bize beş tane kocadan boşanıyoruz? Tövbe tövbe. Yine beş tane koca moca çıkmasın. Dur bakayım. Daha çok travma he.
En güzeli geldi.
altı tane çocuk sahibi olmak.
<laughs> Boşanmak.
altı tane çocuk sahibi olmak.
Nasıl alttan sahip?
Ne yapıyorsun? İlk on bir mi kuruyorsun? Futbol takımı mı kuracaksın? Bu ne böyle? Voleybol takımı kurdu ya. Ya gelecekte ne iğrenç geleceğimiz varmış.
Yaklaş.
altı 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 on iki. Tamam işte takımı kurduk. Tamam, o da teknik direktör olarak. Oğlum bizim kaderimiz aynı mı, ben anlamadım ki. Cinlerle düğün. Adamın geleceğine bak.
Yapmadım mı da?
Güzel bir şey gelsin artık.
Yaklaş.
altı tane çocuk. altı, on iki, on sekiz. Tamam süper. on sekiz çocuk. Büyük başarı. Büyük başarı. <laughs> Sen burada dur, ben bir şimdi takımı kurup geliyorum. Abone oldunuz mu?